Herkese selamlar. Galatasaray şampiyonluğu artık kesin gibi hemen hemen. Ligin son haftaları yaklaştıkça artık çözüm ve düğüm bozuldu. Burada Galatasaray zirvede yalnız kaldı. Şimdi Galatasaray'ın şampiyonluğuyla alakalı tabii ki yorumlar yapacağız. Ancak ben Galatasaray'ın bu şampiyonluğunda en önemli pay sahibi olan bana göre kişi olarak ben insanları dört beş sene önceye götürmek istiyorum. O kişiden bahsedeceğim. Kimdir o kişi? Burada Galatasaray kazanımı değerli kılmalı. Yoksa kupalar kazanılır, geçici olur. Biz Galatasaray'ın geleceğini inşa etmeye çalışıyoruz. Teknik anlamda demişti. Ve Galatasaray'ın omurga yapısını ta o zamanlardan oturtmaya çalışmıştı Domènec Torrent. Galatasaray'ın şu anki başarıların bana göre en önemli payesi o dönem Galatasaray'ın bir iskelet yapı oluşturmasını sağlayan teknik direktör Domènec Torrent'ti. Muslera, Abdülkerim, Torreira, Icardi, Mertens. Omurga çok önemli. Hani omurganın faydalarından, o P-line çizgisinden önceki haftalarda bahsetmiştim. Galatasaray'ın dört iki üç bir geniş alan oyunundaki en önemli kıstas, en önemli element işte bu omurga, işte bu P-line çizgisiydi. O zincir kopmadı Galatasaray'da hiçbir zaman. Ne oldu zincir kopmadı? Maç içinde işler kötü giderken Galatasaray'ın direnci kopmadı. Çünkü o zincir, o P-line çizgisi üzerindeki o omurga Galatasaray'da çok çok önceleri inşa edilmişti. Tabii ki o P-line çizgisinin üzerinde, yani omurganın üzerinde yer alan oyuncuların tabii ki teknik ayrıntıları var. Yani bu oyuncular mesela bu Torreira, Mertens, Abdülkerim, Torreira bir araya kolay gelmedi. Yani bunun tabii ki teknik ayrıntıları var. Özellikle Abdülkerim'in sol stoper olup sol iç bölgeye doğru oyun kurması, hareket etmesi. Torreira'nın da onu tamamlayıcı şekilde aslında oyun içinde sağ içe kayması. Bu ve bunun gibi birçok ayrıntı var omurga üzerinde ve o kadar ince, o kadar titizlikle inşa edilmişti ki Galatasaray için Torrent'in de zamanında dediği gibi kalıcı başarıların fitili o zaman ateşlenmişti. Demiştim ya, Galatasaray'da işler kötü giderken bile direnç koyuyor Galatasaray ortaya. Yani Galatasaray hiçbir dönemde kopuk oynamıyor. Atıyorum Galatasaray ilk on beş dakikayı çok iyi ya da son yarım saati çok kötü oynamıyor. Hep belli bir oyun standardını tutturduğu için Galatasaray şu an puan olarak rakibine puan farkı atmış durumda ve şampiyonluğa artık kesin ulaşmış konumda gibi görünmekte. Yani bu kompakt takımlarda, son olarak geniş alan oynayan kompakt takımlarda, özellikle Süper Lig'de başarının kalıcı olması için mutlaka omurganın sağlam olması gerekiyor diye düşünüyorum. Burada yani Süper Lig'de dolayısıyla bu sistemsel donanım, sistemsel fark yüzünden Galatasaray'a hiçbir takım direnç gösteremedi saha içinde. Mental anlamda özellikle bakınız. Çünkü Galatasaray o omurgası saha içinde dağılmadığı sürece, o aralarındaki mesafe oyuncuların yirmi metreye aşmadığı zaman Galatasaray hep belli bir oyun standardında oynadı. Evet, Galatasaray kötü maçlar da geçirdi ama oynadığı kötü maçlarda örnek veriyorum on üzerinden beş performans gösterdi. Çok iyi oynadığında da belki muazzam bir noktaya çıktığında da on üzerinden sekiz, yani hiçbir şekilde bunun altına ve üstüne düşmeyip belli bir oyun standardı Galatasaray tutturdu. Yani sezon başından beri herkes değişti Galatasaray'da. Sağ bek, sol bek ama sadece üç isim, yani o omurga Değişmedi. Muslera, Torreira, Mertens, Icardi. Bu omurga üzerindeki isimler ve tabii ki Abdülkerim'i de saymak lazım burada. Evet, burada kazanımı değerli kılmak lazım. Yani Galatasaray şampiyon olduğu dönemlerden sonra mesela Ünal Aysal dönemi aklıma geliyor. Yine yıldızlar alınmıştı, çilekler ama da bir sonraki sezonda Galatasaray şampiyonluklar için beklemişti. Hatta iki üç yıl beklemişti. O yüzden burada kazanımı devamlı kılmak lazım. Yani binayı inşa etmek için yani sabit seviyede hareket etmemek lazım. Yani bina yükselmesi lazım binanın. Galatasaray'ın binanın üzerine kat koyması lazım. Galatasaray binayı belli bir yere kadar yükseltti. Ancak bu çıtayı yani yükseltti. Onun daha da üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani bizde genelde bina yükselmiyor. Hep aynı yerde duruyor. Daha sonrasında başarının devamlılığı bu sayede sağlanmamış oluyor. Ya burada mesela Mertens bırakmak istiyor. Yani ben artık çok yoruldum, bu tempoya ayak uyduramıyorum diyor. Ama bu sene iyi oynadığı için Galatasaray hala Mertens'i ikna etme peşinde. Yaş standardını da Galatasaray iyi ayarlaması lazım. Evet, Türkiye Ligi'nde belli bir dirençin üzerinde Galatasaray futbol oynuyor ama bu direnç Avrupa seviyesinde asla değil. Galatasaray'ın takıldığı takımlara bakarsanız kuzey takımları genelde. Keza Süper Lig'in diğer takımları da mesela Fenerbahçe'nin de Nordsjælland'dan altı yediğini, yine bir kuzey takımından. Galatasaray'ın bir kuzey takımı olan yani Çek Cumhuriyeti takımına elendi. Hem de farklı bir şekilde elendi. Kopenhag aynı şekilde. Yani direnç Süper Lig seviyesinde. Asla Avrupa seviyesinde değil. Galatasaray'ın dediğim gibi çıtayı arttırması gerektiğini düşünüyorum ben. Bırakmak isteyenler oluyor. Yaş sınırı yüksek oyunculardan Galatasaray'ın bir an önce kurtulması gerektiğini düşünüyorum. Bu sayede hani antrenman seviyesinden de bahsetmiştim. Yani Mertens'e göre antrenman yapılıyor. Mertens'in çıkabileceği maksimum yere göre antrenman yapılıyor Galatasaray'da. Dolayısıyla genç oyuncuların yetişmesi anlamında takıma olumsuz yansımakta. Bu tabii diğer kulüpler için de geçerli. Burada Fenerbahçe ile alakalı birçok soru var tabii. Yani Beşiktaş'la alakalı özellikle Nuri Şahin soruları çok geldi. Yani Nuri Şahin Antalyaspor'daydı burada. Senelerce buradaydı. E buradan niye Dortmund'a yarım dönem gitmesine izin verdiniz? Sayın Başkanım diyorum. Benim için büyük bir hayal kırıklığı. Hani Ali Koç geldiği birinci haftada yaptığı söylemlerden sonra aynı şekilde buna paralel yorumlar yapmıştım. Aynı şekilde Beşiktaş Başkanı da geldi ilk hafta. Maalesef söylemleri beni hiçbir şekilde tatmin etmiyor ki. Eylemleri de maalesef beni onaylar nitelikte. Nuri Şahin senelerce buradaydı. E neden gitmesine izin verdiniz? E alsaydınız hemen. dört teknik direktör değiştirmeseydiniz dört ayda diyorum. Hansi Flick çok ismi geçiyor yani burada. Beşiktaş burada o isim tutmazsa bu isim, bu isim tutmazsa şu isim. Yani Hansi Flick neye göre geliyor? Geliştirici bir teknik direktör. Yani antrenman model, çeşitli antrenman modellemeleri olan geliştirici bir teknik direktör diye düşünüyorum ben. Yani burada kime göre antrenman yaptıracak Hansi Flick? Beşiktaş'ın yaş ortalaması yine çıta çok yüksek. otuz beş yaşındaki isimler de var. yirmi yaşında oyuncular da var. Yani belli bir yaş ortalamasını takım içinde bu homojen yapıyı koruması lazım diye düşünüyorum. Hansi Flick'ten katkı alması için Beşiktaş'ın. Dolayısıyla bu hamlenin de olumsuz olacağını düşünüyorum. Bir diğeri yapamazsa Beşiktaş kupa almaya çalışacak. Öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe başaramazsa bazı şeyleri Beşiktaş yine önümüzdeki sezon için bir şeyler yapmaya çalışacak diye düşünüyorum ben. Yani burada Liverpool görüyorsunuz. Yani Klopp gönderiliyor. Dünyada o kadar antrenör var. Feyenoord'un antrenörüne yöneliyorlar. Niye Feyenoord'un antrenörüne yöneliyor? Yani bunun teknik açıklamasını Liverpool C E O'sunun dinledikten sonra çok net bir şekilde anlaşılıyor ki teknik direktör değil aslında oyun modeli transfer ediyorlar. Bizde maalesef bu modellemeler asla olmadı ve olmayacak da. Yani burada yerli mi Olsun, yabancı mı olsun? Yahu yerli mi olsun, yabancı mı olsun değil. Hangisinin teknik donanımı daha iyi? Hangisinin teknik donanımı daha yüksektir sorusu sorulmalı diye düşünüyorum ben. Özellikle teknik direktör seçerken. Fenerbahçe ile alakalı ya sözler tükendi, bitti artık. Yani yönetim bazında mı bakalım, teknik direktör mü? Ama ben teknik direktörü tarafından artık bakmak istemiyorum. Çünkü onu da getirenler belli. Yani doksan altı transfer altı yılda. Bu da sezonda on altı transfer yapar. E Fenerbahçe'nin borcu on milyar T L. Yani konuşulacak bir durum yok açıkçası. Fenerbahçe'de karakterli oyuncular, sürekli <laughs> söylemler. Oyuncularım çok karakterliydi ve biz bu maçı kazandık. Maç kaybedince mesela Konya maçını kazanamadınız. O karaktersiz mi oyuncular? Sayın İsmail Kartal hocam. Yani İsmail Kartal'ın zaten Fenerbahçe teknik direktörü olma potansiyelinin olmadığını bütün Türkiye görmüş durumda. Ancak bunu maalesef Fenerbahçe yönetimi göremedi ve sonuçlar ortada. Fenerbahçe yönetimi zaten hiçbir şey göremedi şu an için. Yani Fenerbahçe ile gündemim değil aslında bakarsanız bu yayında çok fazla. Çünkü konuşulacak çok fazla bir şey kalmadı. Galatasaray seçimiyle alakalı endişelerim var. Erden Timur'un aday olmayacağı net bir şekilde kesin gibi görünmekte. Ben Erden Timur'un Galatasaray yönetimine birçok anlamda katkısının olduğunu düşünüyorum. Özellikle mali yönden pahalı oyuncuları, yani Avrupa piyasasında elit statüdeki oyuncuları Galatasaray'a ucuza getirmek lobi faaliyetleridir, iş bağlantılarıdır. Erden Timur'un çevresinde olan, Erden Timur'un transfer ekibinde olan, kendisinin elemanları olan isimleri tanıdığım için, yani en azından isim olarak bildiğim için Erden Timur'un Galatasaray yönetiminden ayrılması Galatasaray için bence olumsuz bir gelişme. Burada tabii ki neden ayrıldıklarıyla alakalı Erden Timur'un söylenen çok şey var. Florya arazisi beş yüz milyon dolara satılıyor. Burada Erden Timur bunun olmaması yönünde. Yani oraya bir yapı inşa etmek, gayrimenkul inşa edip o gayrimenkulleri satmak daha kar getireceğini düşünüyor ki bence haklı. Ama burada o beş yüz milyon dolardan gelecek Katarlı grup tarafından yüzde yirmi nakit para Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkması için bir gereç olacak ve bu da şu anki yönetim, yani şu anki başkanın en önemli gündem maddesi ve bu konuda anlaşamıyorlar. E Ali Koç'un tabii ki Erden Timur'a karşı yüklenmelerinde Galatasaray camiası Erden Timur'un arkasında bence de durmadı. Bunlardan da rahatsız ve bence bir iki sene dinlenip üç sene sonraki olacak seçimlerde de başkan adayı olmasını bekliyorum açıkçası Erden Timur'un. Önemli bir futbol figürü olduğunu düşünüyorum. Onu söylemem lazım. Son olarak Hatayspor, çok üzgünüm. Yani federasyon başkanı ve tabii ki devletimiz dedi ki biz Hatay'ın arkasındayız. Hatayspor'un arkasındayız. Oraya birçok yardımda bulunuluyor. Destekler veriliyor. Hataysporlu futbolcuları dinlediğimde, teknik heyetteki bazı isimleri söylemlerini duyduğumda adeta şok geçirdim. Duş almak için, eve gitmek için bir buçuk saat yolda vakit geçiriyor Hataysporlu oyuncular. Çünkü antrenman tesisleriyle evleri arasındaki mesafeler çok uzak. beş aydır yemek konusunda Hatay sıkıntı yaşıyor. beş aydır kaşar ekmek yiyoruz her sabah kahvaltıda diyen bir Erce kardeşler. Konaklama tesislerinde büyük sorunların olduğu, sahada çalışamadıkları, çim sahada bile maliyet yüzünden çalışamadıkları, konaklama konusunda maliyet yüzünden sorun olduğundan dolayı antrenmanlarının çoğunu salonda yaptı Hatay. Salonda. Türk futbolunun bu Türk milletinin utancıdır diye düşünüyorum. Hatayspor'un şu geldiği durum, şu bırakıldığı yalnızlaştırılma politikası diyeceğim artık yani buna politika da demek istemiyorum ama maalesef. Son olarak Fenerbahçe'den bu yayında bahsetmeyeceğim dedim ama son olarak Fenerbahçe'nin kırılma noktası soruları geldi. Bu sezonun kırılma noktası Fenerbahçe'nin ilk haftalarda Samsunspor maçından sonra Fenerbahçe Sportif Direktörü Branko'nun Ali Koç'a bu teknik direktörü acil göndermemiz lazım. Eğer gönderemiyorsa teknik ekibine en az üç isim transfer etmemiz lazım deyip bunun başkan tarafından reddedilmesi Fenerbahçe'nin bu seneki dönüm noktasıdır. Branko'nun dediği gibi İsmail Kartal Samsunspor maçından sonra ilk haftalarda yollar ayrılsaydı belki Fenerbahçe çok başka yerlerde olabilirdi. Çünkü Fenerbahçe sadece teknik olarak değil sakatlıklarla da boğuştu bu sezon. Ya mesela dokuz sezonda sadece on maç kaçırmış Fred bu sezon on yedi maç kaçırdı bir sezonda. <laughs> Yani son altı sezonunda beş maç kaçırmış Becao bu sene yirmi dokuz maç kaçırdı. Ve bu ve bunun gibi birçok şeyler var. Yani teknik tamamen bir tarafa ayrılıp tamamen Fenerbahçe'nin bu başarısızlığını sakatlıklar üzerinden biri yorumlayacak pozisyona gelindi. Tabii ki burada İsmail Kartal'ı tebrik etmek gerekiyor. Resmen imza attı yani Fenerbahçe'nin bu seneki başarısızlığına diyorum. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum herkese. Sağlıkla, sevgiler, hoşça kalın.